Kedi çocuk, Baykuş kız, Baykuş kız, kertenkele, kertenkele, gidelim. Sıra kimde bu gece? Kurtaracak günü. Kim bu kahramanlar? Yol gösterecek. Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler. Gecede yakalanır suçlular ve ceza alırlar. Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler. Maskeliler.
Kertenkele, havada ne kadar sıcak değil mi? Ben çok sıcakladım.
Evet.
Sen?
Ben de.
Hmm, bayağı da oyun oynadık. Küreğimizle oynadık. Kumla da oynadık değil mi?
Hı hı.
Ben çok eğlendim. Sen de çok eğlendin mi?
Evet.
Peki Baykuş kız nerede?
Bilmiyorum.
Hmm. Arkadaşlar, arkadaşlar buraya bakın, buraya bakın, burada ne var? Bize sesleniyor baykuş kız. Hemen gidip bakalım. Aa, nerede ki? Ses nereden geliyor? Aa, aa ne var burada? Su dolu top havuzu. Arkadaşlar ben sizi beklemeden atladım bile.
Aa,
Yuppi.
ben de.
O zaman biz de atlayalım. Oo, serinlemek için çok güzel. Baykuş kız sen neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım. Oo.
Göremiyorum. Neredesin?
Biraz oynadıktan sonra serinlemek için çok güzel bir şey bence.
Ay.
Değil mi kertenkele?
Evet.
Ben çok mutlu oldum, sen?
Ben de.
Oley. Bılık bılık bılık. Toplarımızı görüyor musunuz arkadaşlar? Hem mavi, hem sarı, hem yeşil, hem de kırmızı renkte var. Hem top havuzu hem su havuzu. Yuppi. Baykuş kız iyi ki bizi çağırdın buraya. Biz çok mutlu olduk. Değil mi kertenkele?
Evet, ben, bana bakın, ben sayıyorum.
Bakalım. Oo! Bir de bana bakın. Bakın bakın suyun altından ne kadar çok duruyorum.
Ben de at,
Bakın bakın bakın.
ben eğlenceli atlayışı.
Hadi bakalım kertenkele atlayışı. Atlasın.
Ben de kedi soyuk atlayışı yap.
Kedi çocuk atlayışı. Bir, iki, üç. Yuppi. Hoppa. Bılık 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 bılık. Aa, baykuş kız sen nereye kayboldun? Sen neredesin bakalım?
Bu. Ha.
Bulabiliyor musun?
Evet.
Buradayım, buradayım, buradayım. Suyun tadını çıkarıyorum. Vallahi var ya çok güzeldi, serinledim. Hmm. Bık bık bık.
Bakın. Arkadaşlar suda yüzmek çok eğlenceliymiş.
<laughs> Ben de tuvaletime çıktım. Çok derinliğine düştüm ben.
Evet. Evet, bakın nasıl da yüzüp çıkıyorum. Suyun altında da kaç saniye durabiliyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on. Duramadım daha fazla. Çıktım.
Benimki altı on bir tane.
Öyle mi?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, iki, on, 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 on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Tamam.
Duramadım daha fazla.
Evet. Arkadaşlar umarım videomuzu izlerken eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet, evet, evet.
Sizleri çok seviyoruz. Evet, hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.